Şimdi birazdan Fatma canlı yayında olacak. Ee, benim de ona soracaklarım var.
Fatma dayı bir sözüm var ona da. Bu... Evet, benim de soracaklarım var.
Özellikle gizli gizli tanığın söyledikleriyle benim elimdeki bilgiler örtüşüyor. Fatma gitti mi gitmedi mi yaptı mı yap örtüşüyor derken şey anlamında söylüyorum. Yani e, kızımızın başına bazı şeyler gelmiş. Birazdan onları açıklayacağım. Onun anlattıkları o anlamda örtüşüyor. Ee, yani Fatma'nın daha doğrusu öldürmüş olabileceğini söylüyor. Gizli tanık biraz daha öteye taşıyor. Ama Gamze'nin başına bir şeyler gelmiş. Birazdan Fatma canlı yayında olacak, kendisiyle konuşacağız ama onun öncesinde Müzeyyen'i canlı yayına almak istiyorum. Fakat neden Turcen'le Halil konuşmuyor? Bak bunu ben söylemiyorum. Kendileri söylesinler. Neden konuşmuyorlar? Kim onlara baskı yapıyor? Niçin şu anda ekranda değiller? İzleyin Halil'in ağzından lütfen. Birileri Halil'le Turcen'i engelliyor. Ağızlarından bir şey kaçırırlar diye çok endişe ediyorlar.
Kızlar engelliyor, Fatma engelliyor.
Halil de bundan bunalmış durumda yani. İnanılmaz bunalmış durumda. Söyledi de o kargaşa da çok net anlaşılamadı. Buradaydı ya iki gün önce. Gelsin ekranlarınıza, kim engelliyor karı kocayı?
Anamın ak sütü gibi temizim.
Ben ona cevap bile vermedim o zaman.
Senin söylediklerin doğru olmuyor da benim söylediklerim mi yalan oluyor?
Halil Bey, sen neden Hasan Ormancı'nın hem Fatma'yı hem Müzeyyen'e baskı yaptığını düşünüyorsun? Bunu bir söyler misin?
Çünkü bir şeyler bildiği var ki ondan.
Onu ben bilmiyorum.
Veya da Ramazan'ı kolluyorlar. Arayıp da bir işte şunu söylemeyin, bunu söylemeyin, gitmeyin, yapmayın, röportaj vermeyin, bilmem ne yapmayın. Niye söyleniyor bunlar o zaman?
Bunu kim diyor? Bunu kim diyor canım?
He? Ramazan da söylüyor, o Hasan Ormancı da söylüyor.
Bunu kim söylüyor? Bunu kim söylüyor?
Ramazan da söylüyor, o Hasan Ormancı da söylüyor.
Babam bombayı patlattı Fatmacığım, kusura bakma.
He?
O sırada Fatma mı sürekli sizi arıyor?
O arada annesi gitmiş onu aramış herhalde. O da babama ver telefonu diyor onu bana. Ver dedim. O arada o sinirle ben o telefonu fırlatacaktım.
Fatma'yla ve Turcen'le aran nasıl? Kuvvetleri de onun ne yapıyorlar?
Ha bana ne yapıyorlar?
Sana bir şey yap.
Çıkma, konuşma, etme ya benim özgürlüğümü kısıtlıyorsun sen ya.
Niye? Neden? Neden?
Neden konuşmanı istemiyorlar işte
İstemiyorlar.
İşte nereden bileyim?
Halil?
Benim özgürlüğümü kısıtlıyorsunuz.
Özgürlüğümü kısıtıyorsun, bu bir özgürlük değil.
Evet.
Bu cinayeti örtmektir eğer bir şeyler. Çünkü Halil de Fatma'nın, yani babası da Fatma'nın bir şeyler bildiğini inanıyor. Da Ramazan'ın ve Hasan'ın da kendilerine baskı yaptığını söylüyor. Ee, daha doğrusu bu baskıyı direkt kendileri yapmıyorlar da Fatma üzerinden bu baskıyı yaptıklarından bahsediyor. Şimdi Müzeyyen'i bir göreyim. Müzeyyen, Hasan senin hayat arkadaşın.
Ismarladıktan sonra tamam.
Duyuyor musun Müzeyyen beni?
Evet.
Tamam tamam.
Evet, evet. Duyuyorum Didem Hanım.
Neden e, şey bu kadar, yani Hasan niçin aileyi engelliyor, konuşmasını istemiyor? Fatma üzerinden bunu yaptıklarını görüyoruz. Biz de bunu nereden görüyoruz? Halil'in ifadelerinden görüyoruz. Senin sevgilin neden konuşmalarını istemiyor ailenin?
Didem, Didem Hanım onlar yalan söylüyor. Ben şu anda Hasan'la beraber değilim. Ama onlar Bodrum, onlar şu anda Hasan Bodrum'da, e, belki olabilir, ona bir şey diyemem. Ama Halil Bey yalan söylüyor. Nurcan'a diyor susturuyor, Müzeyyen'e susturuyor. E, Hasan'la Ramazan diyor ya, yalan söylüyor orada.
Evet.
Beni hiç kimse susturmuyor.
Peki Fatma onları, Fatma kendi iradesiyle mi anne babasını engelliyor? Babası öyle söylüyor çünkü.
Demek ki Fatma'nın bir suçu var, onun için engelliyor babasını annesini. Bildiği bir şey var.
Fatma bir şeyi biliyor olabilir mi? E, bu işin ne kadar içinde sence?
Aynen olabilir.
Nasıl?
Olabilir.
Peki onlar hep senin e, kıskanç olduğunu, daha doğrusu e, işte bazı şeylerden dolayı işte e, Hasan'ı bir anlamda cezalandırmak için e, konuştuğunu e, söylüyorlar. E,
Hayır. Kesinlikle. Yalan söylüyorlar hepsi.
sen e, Hasan seni şikayet etmiş galiba. Neden şikayet etti?
Ya o bizim eşya meselemiz. O kendi aramızdaki bir mesele. Kimseyle alakası yok ki.
Bu meseleye Fatmalar dahil oldu mu?
Hayır.
Ya şöyle, sen ayrılmışsın, evdeki eşyaları da götürmüşsün galiba.
Aynen. Eşyalar benim zaten.
yüz bin liralık bir eşyadan bahsediyoruz. Eşyalar öyle diyorlar, götürmüşsün.
Aynen.
Hasan da şikayetçi olmuş.
Aynen. Eşyaların hepsi benim. Evet doğru. Doğru. Eşyalar benim. Şikayetçi oldu ama biz karakola gittik. İfade verdik. Hiçbir şey olmadı.
Yani senin sevgilin Hasan şu anda Fatma ile görüşüyor mu peki?
Görüşüyorlar. Tabii hepsinden görüşüyorlar.
Niye görüşüyorlar bu kadar? Artık ortada bir cinayet var. Fatma da bir anlamda şüpheli. Herkes şüpheli. E, görüşüp ne diyorlar gelinlerine Fatma'ya?
Vallahi ki ne konuştuklarını bilmiyorum ama devamlı görüşüyorlar. Biliyorum görüştüklerini.
Çünkü Halil diyor ki Hasan da Ramazan da bizim konuşmamızı istemiyorlar. Ama bunu direkt aileye direkt mi söylüyorlar? Fatma üzerinden mi söyletiyorlar bilmiyorum.
Fatma üzerinden söyleyebilirler ama Halil Bey, Turcan Hanım kendisi konuşabilir. Onların altında, baskısı altında kalamaz. Ben kalmıyorum kimsenin baskısı altında.
E tabii yani kendi özgür iradesini kullanabilir. Özgürlüğümü kısıtlıyorsun diyor.
Aynen, aynen.
Bir şey soracağım. Fatma ile Gamze anlaşır mıydı? Araları nasıldı rahmetliyle, kardeşiyle Fatma'nın?
Didem Hanım arası çok, hani kardeşlik bağı çok güzel değildi.
Ya siz yan yana da geldiniz. Fatma ile Gamze'yi yan yana gör, gördüğünde bir e, Fatma e, kıskanır mıydı Gamze'yi?
Aynen. Ya ben çok iki üç kere denk geldim, iki üç kere gördüm ya.
Hı.
Hani benim hani çok aşırı sev, seviyormuş gibi bir hali yoktu.
Buna nasıl, bu nereden edindin bu izlenimi? Neden Fatma'nın Gamze'yi sevmediğini düşünüyorsun?
Ya Didem Hanım belli olmaz mı kardeş sevgisi?
Nasıl davranıyordu Gamze'ye?
Çok belli.
Gamze...
Mesela Zahide ile de aynıydı.
Hı.
Çok sevmiyorlar birbirlerini sanki. Üçü de aynıydı benim için.
Üç kardeş birbirini çok fazla sevmiyorlardı.
Evet aynen. Hiç kardeş gibi durmuyorlardı.
Fatma sinirli biri midir?
Vallahi sinirini pek denk gelmedim bilmiyorum.
Nazlı sinirli biri mi Fatma? Nasıl biri? Öfkeli midir?
Valla ben de hiç denk gelmedim.
Gülümser Hanım, sen bilir misin yeğenini? Sin
Ya tabii kardeşlerine biraz sert çıkışıyordu da ben de çok hani işi değildik de. Yani Biraz yani kardeş gibi değillerdi yani aynen. Birbirlerine bağımlı yoktu yani. Birine bir şey olsa öbürünün canı yanmazdı. Ben de çok hani şey...
Ya zaten evleniyor sonra o eve çok fazla gelip gitmiyor anladığım kadarıyla Fatma.
Evet. Evet.
Bunu da şeye bağlıyor. Yani sen orada o evde olduğun için yanlış anlaşılır.
Yok ya o ta bu sene on sene olmuş evlenen, bunun gelmiş üç sene iki sene.
Benim geldiğim benim geldiğim günü söylüyor teyze.
Alakası yok bununla ya. Bununla alakası yok bunun şeyinin. Senin geldiğin
Ben gelin gitmedim mi onlar o evdeydi?
Tamam.
ama o zaman sen gelince o işte bir sıkıntıdan oraya taşındı onlar.
Ondan işte.
Ondan sonra sen geliyor diye o çıktı.
Peki bir şey soracağım Müzeyyen'cim. Şimdi normalde e, senin bir kardeşin olsa, Allah kardeşlerin uzun ömür versin sana bağışlasın.
Aynen.
Onlardan bir tanesini biri, yani senin kaynın onu istismar etse, e, böyle mesajlar, cinsel içerikli mesajlar gönderse. Sen o kişiyle konuşur musun?
Konuşmam Didem Hanım. Orada Fatma çok yanlış yapıyor. Ramazan'ı da hala koruyor. Dün izledik. Çok aşırı koruyor. Hatta onun altında mutlaka bir şey var.
Ne var? Biz ben ne anlayacağız bu sözlerden yani? Sen ne anlıyorsun?
Ya Didem Hanım, afe, affedersiniz.
Niye bu kadar koruyor? Şimdi biz Ramazan'ın biz bak biz Ramazan'ın katil olduğunu söylemiyoruz. Ama hareketleri şüpheli, daha istismarda istismar dolu mesajlar gönderiyor. Dolayısıyla şüphelendiriyor hareketleri, tavırları. Katil olduğunu söylemiyoruz. Zaten anne baba e, en baş şüpheli onlar. Onlar denetimli serbestlikle dışarıdalar. Cezaevine girin çıkanlar onlar. Sonra Ramazan ve diğerleri geliyor. Niye bu kadar Ramazan'a katil diyorsunuz, katil diyorsunuz diye ısrarla sence Fatma bunu söylüyor? Fatma'nın amacı ne?
Bu Fatma'nın demek ki Ramazan'la ilgili veyahut da Gamze'yle aralarında olan şeyleri biliyor. Ramazan ondan koruyor. Niye koruyacak ki? Var, veyahut da başka bir şey var altında bunun.
Ben zaten o mesajları biliyordum. Şöyle diyor daha doğrusu. Ben diyor Gözlem'le, Görkem'le, yani amca kızlarıyla işte Gamze'nin e, ve de Ramazan'ın bir grup kurduklarını ben zaten biliyordum diyor. Ama bu şekilde cinsel e, içerikli mesajlar attığından haberim yoktu diyor. Sen bunu inandırıcı buluyor musun aileyi tanıyan biri olarak?
Asla inanmıyorum.
Yani Ramazan'ın kardeşini taciz ettiğini Fatma biliyor muydu?
O dışarıdan biri o gün ben bildiysem bir gün görüşmeyle onlar zaten biliyordu.
Yani
Bir şey daha söylemek istiyorum Didem Hanım.
söyle bu arada e, birazdan da Fatma seninle yüzleşmek istiyordu.
Ee,
E, onu da yayına alacağım. Söyle ama önce ben senin ne söyleyeceğini merak ettim.
Turcen Hanım e, sabah kalkınca aynı yatakta, aynı odanın içinde Gamze ile beraber aynı odada kaldırıyormuş. Niye kaldırmış? Gözleriyle görmemiş mi?
Nasıl? Anlayamadık ki.
Ne düğme siz mi bastınız?
Ramazan'la şeyi aynı yatakta görmüş diyor.
Yani Ramazan'la Ramazan'la beraber Gamze aynı odada kalıyormuş.
Ha.
Sabah kalkınca beraber ikisini kaldırıyormuş. Yani bu apaçık meydanda değil mi?
Nasıl ya? Siz de orada mısınız o sırada?
Ha?
Ne zaman diyor ki ben anlamadım ki.
Ben
Ne zamandan bahsediyorsun? Bir Nazlı'yı görelim.
ben ne zaman da ben geçen geçenlerden Nazlı Naz'dan duydum. Sabah beraber aynı odadan beraber kaldırıyormuş Turcan Hanım.
Ha şey diyor.
Niye kaldırıyor madem bunları bilmiyordu?
Bir dakika, Ramazan gece geliyor. Sonra gidiyor demiştiniz.
Akşam ge hani gezmeye geliyor işte.
Ha?
Kalmayacağım diyor. Sonra kalıyor.
Evet.
Sabah da Turcan hani uyandırıyor dedim ya, kapıya vuruyor da. Hatta yüzüne de söyledim, burada inkar ediyor. Onu diyor şey abla.
Hepiniz de biliyormuşsunuz be Nazlıcığım ya.
Abla biliyorsun anası babası baksana hiçbir şey demiyor ki.
Aa, sen de oradasın, insan söyle.
Ama biz, biz kaç kere söyledik. Kadın hala.
Orada
Bir daha bir şey
Fatma
bir tane
söylemek istiyorum Didem Hanım.
da biliyordu. Fatma bilmiyorum demesin yani.
Orada bir tane yatak yok mu?
Fatma her şeyi biliyor.
Bir tane yatak var orada.
Bak iki tane e, çekat var diyeyim böyle karşılıklı.
Evet.
Gamze burada yatıyor, Ramazan orada.
Ayrı yataklarda yatıyorlar.
Gam Heh, ayrı ayrı yatıyorlar. İlki bak, ilkin öyle, kapı kapanana kadar öyle. Öyle yatıyorlar, sonra Ramazan diyor ki işte ben tek başıma korkuyorum, Gamze'yi yanına alıyor. Bu kadar basit.
Gerçekten.
Ya vallahi bir kadın.
Heh. Ama anlamıyorlar işte.
Korkuyor mu?
Evet. Korkuyorum diyormuş, kıza böyle geliyormuş dibine. Yatakta.
Ya çek yatta iki kişi yani sarılmak, korkmak veya onun yatağının sıcak.
Turcan sanki hiç mi görmemiş onu?
Öyle diyor.
Hani yatağım sıcaktı, üşüdüm de sarıldım
Geçecek onu.
Hadi bizim gözümüze perde indi, neden bizi uyarmadı diyor senin için.
arkandan.
Uyardın mı?
Abla kaç kere uyardık. Aha eşime soruyor. Eşim var ya bak kaç kere söyledi. Ben Ramazan'la kavga bile ettim o yüzden. Gelme kardeşim evime dedim ya. Mehmet Ali dedi ki burası benim evim diyor. Giren çıkandan sana ne diyor adam. Bu kadar basit yani.
Bu arada e, şeylerin, Gamze'nin odasıyla yattığı odayla Turcenlerin e, odasının arasında bir cam var sadece.
Evet evet cam var.
Pencere var.
Yani o camdan aslında içeri görülüyor mu içerisi?
Perde var.
Perdeden yani perdeyi açsan gözüküyor.
Perde var sadece.
Ama onlar battaniye koymuş cama.
Perde hangi tarafta? Perde, bir dakika, perde hangi tarafta? Bu Turcenlerin yattığı oda.
Yok Gamze'nin yattığı tarafta. Bak şu perde hatta.
Orada, ha, şurada, orada
Şu. Öteki tarafında, öteki cam tarafında hani koltuk olduğu için oraya şey battaniye koymuş işte gece ışık vurmasın diye.
aslında orada bütün sesler mesler de her şey içeri gelir yani. Duyarsın yani.
Duyulmaz mı ya?
Duyuyoruz abla ya.
Konuşmalar bile duyulmaz mı?
Duyulur.
Duyuluyor tabii. Tabii benim odama kadar gidiyor bunların konuşması. Turcan Hanım yani yüksek sesle konuşuyor ya.
Yani hayır, Gamze ile Ramazan'ın konuşmalarını duyuyor muydunuz?
Du- duyulur.
Yani sen, onlar daha bitişik olduğu için Turcen'le Halil duyması lazım.
Evet duyulur duyulur.
Yani, ay ne diyeyim ya, gerçekten çok üzücü yani.
Duyuluyor.
Arkadaşlar Fatma Hanım'ı da bağlayın da ona sorularımızı soralım. Yani bir de şey çok şey bir cam, ince bir cam yani ses geçirmeyen bir cam değil.
Evet.
Şimdi bilgiler de geliyor da bana.
Yok ya, normal cam ya.
O eski camlardan
Normal eski.
Haber müdürümüz ya çift cam değil yani, biz sizin öyle bildiğiniz bizim yani İstanbul'da ya da başka
işte.
Eski zaman şey.
çift cam olur ya ses geçirmeyen, yani tek bir cam var eski bildiğiniz camlar.
Değil. Evet. Eski eski şey, eski sistem yani. Şimdi hepsi yok.
Yani bütün sesi geçirecek bir cam yani.
Evet. Evet evet ince cam ya aynı.
Aynen aynen.
Şimdi bu rapora, şimdi o hakkındaki iddialara Fatma yanıt verecek de Fatma.